Herkese merhaba. Ee, bugün bir e, partimiz gibi bir şey olacak. Bir e, rekabet içinde olacağız kardeşimle. Ve burada kardeşim de burada. <laughs> Bunu göstermeyi unuttum. Şey, e, bu şöyle olacak. İlk başta Monster High, e, Monster High'ın isimlerini söyleyeceğiz. Eğer beş saniye içerisinde, ki bu sefer beş saniye düştü. beş saniye içerisinde e, ad bilemeyen elenecek. Ondan sonra da Ever After High'lısı var ama Ever After High'ı Defne fazla bilmediği için on beş saniye veriyorum ona. E, tamam başlıyorum. Ee, Elizabeth.
Ee, Draculaura.
E, Clawd Wolf.
Claude, Clawdeen Wolf.
E, Howleen Wolf.
Claude, Claude Wolf söyledi mi?
Evet.
Claudia Wolf.
E, Claudia Wolf söylendi.
Ne?
Claudia Wolf söylendi. Sen söyledin hatta.
Ee, Gigi Grant.
E, Twyla.
Ee, Cl- e, Elizabeth.
Dendi.
Ee, um, um, Laguna.
beş, dört, üç.
Blue.
E, <laughs> Cloud Nine.
<laughs> Ee, Frankenstein.
Dendi.
Ne lan? Aa, um, tamam o zaman bataklık canavarı.
Öyle adı yok. Onun adı değil.
Bataklık kurtu.
beş, dört, üç, iki, bir.
Bataklık canavarı. Başka
Tatlı bataklık.
bir Dun dun dun.
Evet. Tamam, şimdi Ever After High'ı yapıyoruz. Ever After High. E, tamam. Başlıyoruz. bir, iki, üç. E, Hunter Huntsman.
Um, e Apple White.
E, Ashlyn Ella.
Ee,
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
um, Maddie.
Ee, Maddie, Maddie tamam. Maddie soyadını kabul etmiyorum. Maddie Hatter. Tamam. Ee, Briar Beauty.
Ee, um,
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Pim pim. Ee, tamam, karakterleri söylüyorum. Hunter Huntsman, Cerise Who, Madeline Hatter, Raven Queen, Apple White, Briar Beauty, Blondie Locks ve Ashlyn Ella. Ee, bizim kutlamamız böyleydi. Ee, sizinle bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle.